Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Burada sizlere Scary Teacher kırk üç D adlı oyunla karşınızdayım. E o zaman bu videoda yanımda kardeşim Ahmet var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan oyuna başlama, başlayalım. Birazdan oyuna girebileceğiz. Hmm. Bir dakika, oyunda hata oldu. Evet, güzeldi. Kadın.
Çok bu bizim öğretmenimiz. Bu çok kötü bir öğretmen. Her öğrencisine kızar.
Evet arkadaşlar, başlangıçta gördük ama gösteremedik sizlere.
Ee, hep yan, yanlış soruyu yanlış yapan
Bizim bildiğimiz, bildiğimiz kadarıyla böyle. Arkadaşlar bir de e, şöyle e, caretaker İngilizce bir kelime. Türkçesi e, şey, hayır, korku korkunç öğretmen, yanlış söyledim.
korku öğretmen. Öğretmen korku. Ha, korkunç öğretmen.
Evet, işte koyalım bunu. Bunu da yaptık ve kaçalım.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar bu başlangıç öğretme şeyi. Ee, hemen kaçalım. Bu ne oldu ki bakalım.
İsterseniz e, günde üç video, iki video çekebiliriz. E, video uzunluğuna bağlı ve sizin yorumlarınıza.
Evet arkadaşlar, o zaman bakalım ne olacak şimdi. Kapan geldi. <laughs>
Fare kapanı.
Oh olmuşsun sen, kötü.
Ayı kapanı olsa daha güzel olurdu.
Çok kötü bir öğretmen arkadaşlar. Biz başlangıçta görseller gördük. Çok kötüydü. Ağla. Eli kan olmuş galiba. Arkadaşlar elli lira kazandık. Devam edelim. Biz buyuz. Arkadaşlar. Ne oldu? Reklam. Arkadaşlar o zaman ben bir dakika, yanlışlıkla girdi. Galiba internet açık. Bilmiyorum, bir şey olmaz. Şimdi evet, çıkalım. Devam edelim. Tamam. Ben de dediğini anlamıyorum. Hatta benim İngilizcem fazla iyi değil. Ama kahvaltı dediğini anladım. Şimdi, galiba kahvaltısını bozacağız değil mi Ahmet?
Doğru. Evet. Orada mis, mis demek galiba biber gibi bir şey demek.
Bilmiyorum. Ne yap?
Galiba sarı biber.
Ne bileyim ya, uydurma Ahmet bir de. <laughs> Devam edelim. Belki tuz dökeriz yemeğine.
Bilmem.
Belki, bence sos dökersek anlar zaten ama belki ben hemen belki kahvaltıyla ilgili bir şey değildir.
Hmm.
Boş ver. Bir daha biraz da heh, evet oyun başladı. Evet, kahvaltısı.
Ha, burada biberler var.
Arkadaşlar şurada bunu dökmeyeceğiz. Bence şurada sarı şeyi döksek.
Önce bunu dökelim, sonra bunu dökelim. Daha acı olur.
Hayır. Hayır hayır yapmayalım. Bence ilk olarak sarıyı yapmak daha mantıklı olur. Eğer olmazsa kırmızıyı yaparız. Anahtar var. Alışverişe girelim mi?
Doğru vardır.
Evet. Tuz bir de.
E, paramız yetmiyor. Almayı deniyor. Olmuyor.
Bence bu verecekler. Bak şimdi verecekler.
Ne? Ah, evet. Bizim bu kadar paramız olmadığı için bedava verdiler bunu. Evet. Hiç yanlışlıkla kapattım. Tamam, tekrar gidelim. Hızlı bir şekilde. Kadın odasına gitti. Ve
Bir de burada enerjimiz var. Böyle spike'lar var.
evet arkadaşlar onunla
Bildiğim kadar. Böyle spike'lar içinde enerjimiz doluyor.
evet. Ay evet kahvaltı burada be. Benim ah o görmedi görmedi evet.
Kitap okuyor.
Şimdi
Bunu alalım.
aldım. Hı, gidelim. Ve dökelim.
Uzaktan.
Tamam kaçalım.
Ha şimdi geliyor.
Şuradaki kapıdan kaçacağım. Aa.
Burası galiba arka bahçe. Evet.
Evet. Aa, yirmiye öğrenemedim.
Çok zor. Kapıyı kapatsaydık bari.
Hah. Tamam kaçtık kaçtık. Bizi şu an bulamaz. Evet mutfağa doğru gidiyor.
Dur şu arkaya bakar mısın? Aa sabune neydi ismi ya?
Sauna. Aa,
Sauna.
bilmiyorum galiba. Neyse.
Şarkı söylüyor.
Karıştırıyor. İç. Oha.
Kaçık diye bir şey yok mu ya?
Aha. Galiba işe yaradı.
<laughs>
Oh, kısıyor. İğrenç.
yüz T L'miz oldu.
O zaman devam edelim üçüncü bölüme. Arkadaşlar ben Scary Teacher'ın birinci bölümünde ben yapacağım. İkinci bölümünde yapacak ve yine reklam. Arkadaşlar reklamlardan dolayı özür dilerim. Gal internet açık mı bilmiyorum. Evet açıkmış. Kapatayım şöyle. Evet. Artık reklam fazla girmez. Şimdi böyle yapalım. Tamam oldu. Başlayacak. Evet. T V diyor galiba şeyle ilgili. Hmm.
T V e, evet.
Bir te- televizyon. Evet televizyonla ilgili. Hmm.
Hover mu?
Ne horror?
Ben hover'ın adı ne olduğunu biliyorum. Çekiç.
Bence uyduruyorsun.
Ya uydurmuyorum.
Ama televizyona zarar vereceğiz gibisime geliyor. Belki öyle yaparız.
Ben de.
Hmm. O zaman hadi. Hmm. Başlıyor.
Aslında başka şekiller de farklı parçalar edebiliyoruz.
Neyse boş ver ya. Hadi başlayalım.
Çapa bir sürü.
Aa, kendisini izliyor.
Öğretmenin kızmasını izliyor.
Arkadaşlar biz böyle bir tane görsel de gördük. Tutuldu galiba. Hmm, bir soru. Güzel. Aa, burada bedava gibi bir şey diyor.
Şimdi atmayalım ha. Belki bizi kovalarken atarız, tamam mı?
Bilmiyorum nedir ki? Ne yaparız?
Yok bizi kovalarsa diyor.
Hayır hayır ama hayır. Hmm, gidelim. Olsun.
Ben videoyla ne oldu? Oyunda bir şey oldu. Öksürüyor. Tamam.
Bir yıldız.
O ne arkadaşlar?
Yıldız.
Kapı, kapı var arkadaşlar orada.
Oraya gidelim.
Evet.
Belki e, garajdır.
Ya da depo.
Bodrum da olabilir.
Ah. Kadın öksürüyor.
Zıpla buradan.
Of, hep bizi oyalıyorlar şu an. Evet, vakit gitti.
Biraz
Zıplayabiliyor muyum?
zıplayabiliyorsun hepsi. Sonra kaçarken şu merdivenden çıkarız.
Yok, bence gerek yok.
Caretaker'da, Caretaker bahçesine gelip
Evet, balta var. Balta mı bu? Çekiç, pardon. <laughs>
çapa da al bari. Çapa da kırılır.
Ben belki belki ben çapa mı? Ne gereği var? Bence çekiç yapalım.
Çapayla da kırılır.
Burada bir şey diyor.
Evet.
Film T V diyor. Demek bilmiyorum. Kadın şu an nerede? Yukarıda.
Diyor. Ah, televizyon odası. İşte bak
Burası biliyordum. Aklımdan uydurdum arkadaşlar.
o televizyon odasına geliyor.
Ve burada. Kaçalım. Ay! Bizi fark edecek yoksa. Çok fena ses çıkıyor.
Evet. Enerjimiz çok fazla.
Arkadaşlar burada biz eğer buraya çıkar gelirsek bizi kovalayamıyor artık. Ama şu an bizi hiç kovalamaz. Bizi hiç görmedi. Burada altı yedi pence.
Bu ne? Tek mi?
Hayır.
Tıkla.
Gitmiş. Aa!
Oo, o sadece denemeymiş.
Işınız.
Ondan bir şey olmuyormuş.
Evet.
Yaşasın.
Tekrar atabiliyor muyuz?
Ama ay ama mahvolduk.
Hı.
Gidiyordu zaten.
Evet. Bitti. Evet, onu hapşururken görmek istiyorum.
Ama kurallar iyi.
Onu hapşururken görmek istiyorum. Hiç göremedim. Nasıl hapşırıyorsun sen?
Orada.
<laughs> Evet.
Kedi gibi.
Tekrar fırlatabiliyor muyum?
Woo! Açın.
Aa! Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Vallahi gördü. Aa!
Ha, Açın. Evin dışına çık.
Keşke gelmesin, keşke gelmesin, keşke gelmeseydim. Oo.
Arkadaşlar.
Kovalamaz. Ho, ne fırlatıyor? Aa!
Yumurta attı. Oha, yumurta attı.
Çocuğa hiç yumurta fırlatılmaz. Çok saygısızca gerçekten.
Öğrencisine yumurta atıyor. <laughs> Müdürü neden koymuyor acaba?
Neyse arkadaşlar.
Bence müdürü de çok kötü.
Bence müdür bu değil. Sanki bu arkadaşlar okul gibi. Okulda yaşıyor galiba.
Müzik de galiba burada müzik odası da var. Üst katlarda galiba.
Ay, bilmiyorum. Hadi girsene içeri. Seni mi bekleyeceğim?
Girdi. Bu bölümlerde hiç kap ayı kapanı bence koymuyor. Normalde scary kork korkunç öğretmen bu. Ayı kapansız korkunç öğretmen olur mu? <laughs>
Nerede girdi? Ne oldu?
Heh, girdi.
Ne oldu yani? Kafası gitti.
Ses ko- <laughs> Arkadaşlar bir dördüncü bölümü de yapayım arkadaşlar o zaman.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Yapayım mı Ahmet?
Ben yapayım.
Tamam, Ahmet yapsın kadın. Tamam. <laughs> Ne diyor? Ne sıra basalım.
Öyle söyle. Her sıra bende.
Şimdi evet. Ahmet alsın bu sefer yapsın. Ahmet nasıl? Ben ben bütün bölümleri hiçbir sorun olmadan atlattım. Bakalım Ahmet nasıl yapacak? Ahmet
Kapıya bence kilit koyarım. Hı.
bilmiyorum belki.
Enerjimiz şu an e, bir tane gitmiş.
Full. Aa, ben görmedim. O zaman devam edelim.
Başlayacağız birazdan.
Oyunda bir sorun mu oluyor? Hep böyle geç oluyor. Anlamadım ki.
Yine tutuldu oyun bak.
Hmm, bilmiyorum. Sorun mu var?
Galiba.
Evet oldu.
Heh.
Kendi elbisesini mi bozdu?
What should I wear to the masquerade party?
Evet. Üst katlardadır kesin.
Of course,
Sence?
Aa, evet.
<laughs> I can look good in everything.
Şimdi Ahmet şöyle mi yapsak? Ben dört bölüm yapayım, sen de diğer bölüme dört bölüm yap. Hayır, video izliyor.
Hmm. Hayır istemem.
What should I wear to the masquerade
Gerek yok. Üst katta bakalım.
Şu
Alt katta
party?
merdivenden çıkacağım.
başka yer yok.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Makas var mı? Makas alalım depodan. Depo belki kesmemiz gerekir.
Doğru söylüyorsun. Sonra şu merdivenden üst kata çıkalım.
Bir bakalım. Burada makas diye bir şey var mı?
Makas.
Hayır, bu makas değil.
Mergeç var. Ha makas.
Bu makas değil. Bak bunu yapamazsın.
Ha işte.
Evet burada. Alalım.
Alalım alalım. Ay yavaş yavaş. <laughs> Alalım.
Kadın şu an yukarı katta.
Bu katta.
Evet.
Evet. Ben de o zaman nereden gideyim?
Aa, ben sanki birisini izlerken nerede olduğunu biliyordum. İzledim arkadaşlar. O zaman ben gideyim mi? Yol birazcık karışık.
Yok ben de gidebilirim.
Tamam yapamaz.
Banyodan gidiliyor galiba.
Hayır. Yukarı çıksana. Şimdi burada bekle ama sakın ama
Fabulous today.
Oo, spor odası.
buradasın. Tamam burada bekleyelim şimdi. Oha.
<laughs> Kraliçe mi olmuş?
<laughs> Çok komik. Neyse bir dakika.
Bence bu Photoshop.
Evet. Şimdi burada bekleyelim.
O. Orada enerji çiçeği vardı.
Odasına bence burası.
Enerji çiçeğini aç. Baksana çok az.
Fazla su içelim ama. Tamam Ahmet sen oyna.
Oo efekte bak.
Evet.
Değil mi?
Kadın hangi üst katta değil mi? Aşağı katta adam var.
Ama bu Photoshop bugün. Spor yapıyor.
Bence bunu yapmak istemez ki.
Bence oyunu değiştirmişler. Daha önce YouTube'larda bunu görmemiştim bu odayı.
Evet. Bence de hiç hatırlamıyorum.
iki bin yirmide galiba değiştirmişler.
Bilmiyorum ki. Neyse.
Gidelim mi?
Aşağı.
Hala üst katta.
Hayır hala işte.
Aşağı inince evet gidelim.
Hayır. Hayır odada.
Odasında. Bakalım
Bu odası.
bakayım oraya.
Bu odası.
I will hang you by your tail, you rat!
Bence bu video burada bitsin. Ama öleceğim.
Evet arkadaşlar.
Korkudan öleceğim.
Bak sana dedim oraya gitme. <sighs> Çok korktum o zaman. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Ben çok
Sen de bay bay de Ahmet.
Bay bay, ben çok büyük bir hata yaptım. Ee...
Hepinize bay bay arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bay bay.